Sevgili yüreği güzel dostlarımız, hoş geldiniz. Arkadaşlar, emin olun İskenderun'da tanımadığım iş adamı, tanımadığım küçüğünden büyüğüne kadar insan yok. Ama garibanından tutun, hiç cebinde para olmayıp da bu güzel insana destek olan birçok arkadaşım oldu. Yani en önemlisi şunu söyleyeyim. Yaşar yüreği güzel, kendi güzel, ruhu güzel, çok özel bir insan. Hayatta bir hedefi var. Bu hedefini de gerçekleştirmek için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ve biz bu arkadaşımıza bir nebze yardım olabiliyorsak, yardımcı olabiliyorsak ne mutlu. Bu yardımı yaparken bize destek olan Namık Kemal İlköğretim Okulu Müdürü Ali Bey'e, Aile Birliği Başkanı Selda Hanım'a, Doktor Şükrü Bey Lafem Güzellik Merkezi'ne, Kaya Metal Cemal Bey'e, Osman Tufan abime, Habib Duraner'e, burada değiller, Tahsin Ercan'a, Mehmet Çetin'e ve ismini sayamadığım burada bulunan belki birçok arkadaşıma teşekkür ediyorum. Belki ufak bir katkımız oldu ama en önemli katkıyı da cebinde parası olmayıp da ben onları da biliyorum. O 20 lirayı veren ismini sayamadığım birçok arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Yaşar'a bu kaseti öyle böyle çıkarttıracağız. Öncelikle Yaşar kardeşim bu kaseti de çıkartacak ve ben sesine çok da güveniyorum. Ali arkadaşımızın sesine daha fazla güveniyorum ama Ali artık emekli oldu, istemiyor. Ben spor salonu işletiyorum diyor, yeter. Hanımı da izin vermiyor ünlü olmasına. Ama Yaşar'ı ünlü yapacağız arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ali Yaşar inşallah eğlendireceksin, oynatacaksın. Teşekkür ediyorum.